Merhaba dostlar. Bugün Yuvarlakçay'dayız. Gerçekten harika bir yere geldik. Ee, kaldığımız yerden buraya yaklaşık bir saatte geldik Ören'den buraya. Ama geldiğimize kesinlikle değdi. otuz beş derece sıcakta e, harika, serin bir ortama geldik. Yuvarlakçay gerçekten enteresan bir yer. Ee, videoda izleyeceksiniz. E, çayın üzerine kurulmuş e, restoranlar var. E, yüzebiliyorsunuz, salıncaklar var, sallanabiliyorsunuz. Rahat rahat oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. E, yemeklerle ilgili e, menüyü de sizlerle paylaşacağım. Fiyatları da görürsünüz. Bana fiyatlar oldukça normal geldi. E, İnanın Ören'de daha pahalı her şey. E, bugün burada harika bir gün geçirmeyi düşünüyoruz. Çocuklarla birlikte geldik. E, bu gezimizi sizlerle paylaşacağız. Umarım beğenirsiniz. E, mümkün olduğunca detaylı çekimler yapmaya çalışacağız. Videomuzu izleyin, abone olun ve beğenmeyi unutmayın.
Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Hı. Hı hı. Evet. Ben buradayım.
Evet, şimdiki durağımız Sultaniye Kaplıcaları. Böyle harika bir yere geldik.
Sen nasıl oldun foto biliyor musun? Bir anda böyle.
Hemen Köyceğiz Gölü'nün kenarı burası. Bu şekilde. Tekne turları da yapılıyor. Sanırım Köyceğiz merkezden geliyorlar. Acayip bir kükürt kokusu var. Bunların içinde bayan ve erkek olmak üzere iki tane havuz var. Termal havuzlar. Burası da böyle bir yer.
Baksana orada bir şeylerle uğraşıyor.
Güzel, değişik bir yer yani.
Belki görmek istemeyen
Daha çok turistler var. Yerli turistler de var ama yabancı turistler daha ağırlıkta. Güzel bir yer. Tarihçesiyle ilgili de size hemen aşağıda bilgi vereceğim. Güzel bir yer.
Kafeler var. Doktor balıklar var.
Orada balıklar var.
Aha, doktor balık onlar kızım. Doktor balıklar.
Doktor balık.